Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber resim yapacağız.
Birbirimizi çizeceğiz.
Evet, birbirimizi çizmeye çalışacağız.
Hemen. Ben
Al sana, al sana uçlu.
Ben kurşunla yazamıyorum ya.
Bu arkadaşımıza Hira'ya uçlu veriyorum.
Ben çok kurşunla yazamıyorum.
Kendime de uçlu.
Ay.
Kendimizi mi çizeceğiz? Okey.
Evet, ben senin saçlarını çizerken <laughs> diken diken yapacağım. Çünkü öyle.
Kendisi topladı saçımı, bana laf ediyor.
<laughs>
Ya yine bağırış çağırış sesleri arkadaşlar.
Tamam.
Çağırış seslerinden önlem için bunu yapabiliriz. Ananı satayım, takıldım. Bir yere takıldım.
Senin adını da yazacağım. Ayaz sünnet çocuğu oluyor. <laughs> Aklıma şöyle bir geldi. Bir tane Ahmet Can Dündar'ın şeyinde Sıla Dündar'a sinema yapıyor.
Şu an saçımı toplatıp geleyim mi arkadaşlar ya?
Hayır hayır, ben çok güzel, ben çok güzel, ben çok güzel.
Bok gibi oldu. Ben beğenmedim.
Ben çok beğendim. Hadi çizelim, başlayalım.
Ya yalan mı? Arkadaşlar ben bunu büyük ihtimalle anneme toplatacağım.
Kolumu çeker misin? Ben gözükmüyorum bu arada.
Ben bu ihtimal bunu toplatacağım. Bu ne böyle?
Çok güzel. <laughs> İlk başta beğendim.
Beğendim de videoya böyle olmaz. Arkadaşlar durup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
Bir saat oldu anca gel öyle. Bu arada ben senin adını da yazacağım.
Aferin sana. Çizeceğimiz resimler gözükmesi gerekiyor galiba sanırım. Biraz sen çıkmıyorsun. Konuğumuz. Konumuz cadı çıkmıyor.
Ben
Ama sen gözüküyorsun. Ben niye? Bunu geniş açıya almak zorunda kalacağız galiba. Aa evet, ittirebiliyorum bunu.
Atatürk bayrağı dolu odasında anasını gözüyor. <laughs>
Abi bir dakika olmuş. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Abonelike, abonelike. <laughs>
Ne resmi çizelim?
Biz birbirimize resim çiziyoruz salak mısın?
Normal şey çizelim.
Ne?
Konuğumuzu belirleyip geliyoruz. Arkadaşlar
Konumuz manken.
manken. Konuk diyecektim.
Ayaz manken <laughs> yazacağım. Şimdi bunu silmek istemiyorum. Çok güzel yazdım çünkü.
Arkadaşımız o kadar güzel yazmış ki profesyonel.
Ayaz manken.
What the? Ben dişlerimi fırçalamayı unuttum.
Benim değil tarağım var, onunla bile taradım ama.
Aferin sana. Ya başlayalım, biz ne yapıyoruz?
<laughs>
Nasıl? Ben unuttum nasıl çizeceğimizi. Aa tamam manken.
Normal manken elbisesiz şeysiz.
Elbiseli de olur. Fark etmiyor. Kim nasıl çizmek ister.
Ben şimdi bok gibi çizeceğim.
Sen benim kafayı gör.
Niye ki?
Yumurta kafa oldu.
<laughs> Benim vücutlar bokluk seviyor.
Harbiden de.
Bende bunun pembesi var, yemin ederim. <laughs> Arkadaşlar bende bunun pembesi var.
Ben yeşilini kullanıyorum.
İşte silgin nerede? Acil bana.
Silgiyi ortaya koyalım.
Ha, bana acil silgi gerek. Ben bastırmadan yapacağım. Çünkü silmem gerekli. O kadar bastırma salak.
Ben profesör. Ben o mankenleri nasıl çizeceğim? Ben mankeni ben hayatımda bir kere bile manken çizmedim. Ben Minecraft mankeni çizdim.
Ben kuzenimden öğrendim hepsini.
Ben bundan kopya çizeceğim.
Oo! Ben de böyle yaparım. <laughs>
Arkadaşlar görmüyor ama. Hayır ciddiyim. Ben şey göğüslerine falan da çizeceğim. Etek de çizeceğim.
Sen kız mısın?
Erkek mi çizeyim? Böyle benim gibi topuz saç mı yapayım?
<laughs>
Ben profesyonel miyim reis?
Evet.
Bruh. O sırada bana gelen pişmanlık ismi bruh. Ama bir tek de ben böyle.
Benden öğrendiği lakabı söylüyor şu anda.
Ama sen birazcık yanına gelmeye çalışıyorum ha. Birazcık ben de gözüküyorum. Sen de gözük kardeşim ya.
Şimdi bina çekeceğim kamera. <laughs>
Böyle yaptım. Böyle yaptım şey.
Gerizekalı. <laughs> Benden bak.
Harbi ben çizmeyi bilmiyorum ha. Ha ciddiyim ha.
Yemin et. Ya kafandan bir tane böyle insan çizeceksin. Şekilli bir elbisesi olmadan. Mankenler çünkü öyle çiziliyor.
Oo, buldum.
Dünyanın en güzel mankeni çizmiş olabilirim.
Hira diyecek şu anda bu ne biçim manken. Harbiden de deme hakkı var bu ara.
Bir şey diyeceğim, ben ayak çizmedim.
Abi bu ne?
Niye söyleyeyim mi? Çünkü bir şey diyeceğim, ben ayak çizmedim.
Abi bu ne hayalet gibi.
Çünkü mankenlerin ayağı yok. Sadece bazıları var. Bazılarının böyle alttan tutma şeyi var. Ben onu çiziyorum. Gerçekçi olsun diye. O da bok gibi oldu. Silip tekrar yapacağım. Koyalım şöyle.
Aa ben birazcık ince yapacağım.
Bir şey diyeceğim, benden gördü onu.
Ay bu olmasın. Çok sapıkça durdu. Terbiyesizce.
Ne çiziyorsun umurumda değil.
Onu eklemeyeceğim. Göğüs ekledim. Yuvarlak. Çok iğrenç durdu.
Ya ben ortaya çizemiyorum şunu. Ver şu çizgiyi. Mankenin şeyi var ya, tutma şeyi. Ayağı da tutma şeyleri oluyor ya bazı mankenlerin.
Yapayım mı?
Hayır yapma bak. Oluyor ya, ben onu yamuk yamuk çiziyorum. Yamuk değil, kısa çiziyorum. Ortaya yani ayarlayamıyorum.
Ya ayarlayayım mı?
Silgi nerede? Hayır silgi nerede?
Aa kanka.
Bakma lan resmime.
Vallahi bakmadım.
Hı. Benimkinin aynısını çizmek.
Ayağı ben nasıl çizeceğim? Ayağı çizmiyorum.
Ayak çizmek zorundasın. Hani böyle çizgi çizgi böyle öyle yapabilirsin bu arada.
Ay, saç var elim. Elimde bir yerden. Ağzıma girmedi inşallah. İyi burada. Nerede lan? Ak.
Ben kol çizmeyi bilmiyorum bu arada.
Kol dedi. Ay vay. Ben anne videodayım.
Korktum korktum korktum.
İstersen gelebilirsin, sorun yok. Ben şimdi bu gövde kötü oldu benim kanka.
Ya benim kolum çok kötü oldu.
Yok, terliklerimi giymeye geldim.
Ay al. İstersen anneanneme de götür.
Bir şey diyeceğim. Benim mankenin kolu
Bir şey söyleyeyim mi? Mankenin kafası küçük oldu. Gövdesi bayağı değişik oldu. Seninkisi de acayip değişik olmuş.
alaka.
Ben bacağı nasıl yapacağım? Yardım etsen onu bari.
Niye?
Tamam.
Resmini mi yani? Niye ben senin resmine yardım ediyorum bu arada?
Tamam ben buldum. Buldum. Sakin. Beyler, bayanlar bana bırakın. Beyler bayanlar merdivenden kayamayanlar bana bırakabilirsiniz.
Merdivenden kayamayanlar.
Merdivenden kayamayanlar sabun dökün su ekleyin kayabilirsiniz. Mantık.
Mankenlerin kolu olmaz.
Tamam o zaman benim için sıkıntı yok. Benim de işime gelir.
Mankenlerin kolu yok adam.
Bizim dershanede bir tane kız var. Öyle bir manken çiziyor ki.
Ondan öğrenseydim. Ya ben vücut tekrar çizeceğim.
Ben manken çizmiyorum ki. Sildi kardeşim.
Ben tekrar çizeceğim mankenciğimi. Ha bakalım.
Ben de çizebilirim. 7 dakika olmuş anasını satayım.
7 dakika.
Ben ayak parmağına bakar mısın?
Hı?
Ben komik çizdim. Baksana.
Hı? Senin. <laughs> Acil bana lazım.
Ben ayağını başka şeylere yok.
Allah şunu.
Mersi. Pardon, Bulgarca bilmiyorum. Teşekkür ederim. Birazcık pick me kıza benzedi.
Şu silgiyi bana. Ya ben bu ya da çizdim bilmiyorum.
Ben bunu uzun... Hadi be!
Ay kalem ters.
Unuttum nasıl? Ah, tamam. Arkadaşlara da ipucu da veremeyeceğiz galiba. Ay uzun da.
Oymuş bir şey.
Parmaklarınız nasıl çizsin? Bok gibi.
Artık silmek yok.
Sonra
Artık silmek yok. Artık silmek yok.
diyecek resim çizen kızlar diyecek ben bunun kafasını
Biliyorum artık çizmek yok. Ay, silmek yok.
bence silmek olsun ya.
Tamam o zaman.
İmkansız bir şey. Ben bacak eklemez.
Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz kardeşim.
<laughs>
Efendim. Evet arkadaşlar, geldik.
Arkadaşlar ben mankenime saç ekleyeceğim, dayanamıyorum.
Ben de ekleyeceğim zaten de. Her yerim silgi şeyi çöp oldu. Şimdi.
Silgi verir misin?
Al kardeşim.
Çocuk silgiyi benden saklıyor. Öngür öngür ağlarım.
Sen drama queen misin? Silgi alacaktım. Silgi sende zannediyordum. <laughs> Allah çarpsın.
Görmediğine yemin eder misin?
Yemin ederim ki görmedim.
Tamam, aferin canım arkadaşlar.
Kafayı yedik. Sabah.
Benimki bitince sana 20 saniye sayacağım.
<gasps> 30 saniye.
Bitirmem lazım. Tamam.
Saç çizeceğim.
Ne yapayım? Ben çizdim bile.
Ben çizmeyeceğim. Manken yapıyoruz ya.
Evet. Manken istediğimiz gibi tasarlayabiliriz bu arada.
Evet. O sana kalmış. O bize kalmış.
Ben bu arada mankenlerde kol olmaz söyleyeyim şimdi.
Evet, ben kol çizmedim.
Ben de. <laughs>
Herkes söyleyecek, puan verecek.
Yorumlara bekliyoruz puanlarınızı.
Yanımdaki kız Hira, ben erkek olan Ayaz. Beni bilenler yoktur büyük ihtimalle. Bunu da bilmeyen yoktur.
Ama ben YouTube kanalımı sildim. <laughs>
Aa, nasıl lan?
Tamam neyse, bunu videoda konuş.
Sildin mi?
Hayır, bunu videoda konuşmayalım lütfen.
Aa. Ben videolarını seni kıskanıyordum. Benim abur cuburlarımdan şey yapıyordun. Fondöten mi? Neydi o? Bir şeydi o ya.
Tamam hadi, yok bir şey, yok bir şey.
Neyse, video sonu konuşuruz kardeşim. Bunu nasıl çizeceğim ben ya?
Versene mouse.
Tamam, ben bunu böyle yapsam da olur.
Silginin şu tarafıyla sileceğim.
Ya ben bok yaptım. Aa, benimkisi gözüküyor buradan. Ama çok ışık yansıdı.
<laughs> Seninkisi çok kötü olmuş.
Benim şans. Kamerayı şöyle yapar.
Aga be, yine gözüküyor.
Şu. Ha bak şimdi daha da daha güzel gözüküyor.
Ya çok kötü.
Silgi alabilir miyim?
Bekle, özel bir şey siliyorum şu an.
Hira'nınki çok güzel olmuş. Allah gördüm.
Nereden bildin lan ben? Piç.
Allah çarpsın Hira'nınkisi çok güzel olmuş.
Bir daha silgiyi alabilir miyim arkadaşım?
Ben bir şey de ekleyeceğim.
Alabilir miyim silgiyi?
Göbekli.
Silgiyi bir daha ortaya koymayı sakın ama sakın ola unutmayınız. Please.
Unutursanız ceza.
Bir daha video çekmez.
Ben şu yuvarlağı nasıl yapacağım? Ben göbek deliği ekleyeyim mi?
Bana ne?
Göbek deliği olsun mu?
Ya bana ne? Niye ben soruyorsun? Mankeni tasarlamak sana kalmış.
Ben eklemeyeceğim. Kışın ortasında kısa kolsuz giymek.
Kışla alakası yok bu arada.
Kışa girdik bu ara.
Ama kışla alakası yok o resmin.
Bir ay yılbaşına kaldı. Bir ay. Emircan Ataklı'yla yılbaşı süsleme gelebilir ama onlar da gelebilir arkadaşlar.
Kimlerde?
Saat, ay ne saati lan? Önüm 13 olmuş, 13.
13 dakika.
Hadi bitiyor.
Benimki boka benziyor. Silgi ver, cezalısın artık.
Hızlı silgi almam lazım. Arkadaşlar çizip geliyoruz.
Ya ver şu silgiyi. Boynunu çizmemiş. En güzel şeyi unutmuşsun bu arada.
Boyun. Bok yedik.
Çocuk resmini silip tekrar yapıyor.
Onu satayım. Aa! Ben şişko mu yapsam?
Bana niye soruyorsun o teklifi?
Ben birazcık yamuk yaptım.
Ne yapayım?
Sorun olur mu?
Ya bana ne soruyorsun, sen salak mısın?
Ama acayip güzel oldu. Allah çarpsın.
Seninki?
Aynen. Şu sese bayılıyorum.
Ben bayılmıyorum pek.
14 buçuk. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar resimlerimizin hepsini bitirdik.
Yaptık.
Evet.
Benimkisi şöyle oldu. Birazcık boktan oldu. Hira'nınkisi Hira'nınkisi
Küçücük. Gölge oluyor.
baya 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 küçük.
Ama yine de güzel bu arada.
Evet arkadaşlar.
Hira saat